Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Biliyorum birçoğunuz bu oyunu çekmemi istiyordunuz. Ve şu an çekiyorum. Ben birinci Battle Royale'dan geçeceğim. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bakıyoruz, geçelim. Maç aranıyor. Bekliyoruz. Aha. Şimdi bakalım başlıyor mu? Ben bu oyunu çok az oynadım. Ondan eğer geberirsem kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi şurada, oha, 50 kişi var lan burada. Üf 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 üf. Oyun bu arada çok kasıyor. Haydi bismillah, ne diyelim. Ben bu oyunda daha çok Clock Tower, Peak ve Factory'e gidiyorum. Daha çok Factory çünkü orada arabalar haddinden artık çok. Ve adamları da arabayla öldürmek çok zevkli oluyor. Ondan. Şimdi gidelim bir bakalım. Aşağıda çok insan var. Ondan hemen silahları alacağım ve gideceğim. Şuralara gitmeyelim ya. Buralarda işte kendimize biraz geliştirelim. Oha, orada bir tane adam var. Hemen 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 silah al, silah silah. Ha, orada var. Galiba diyecektim ki yok. Ha, var. Bakalım kimsecikler var mı? Lan alamıyorum ya. Bir şey olmaz. Kendimizi üzmüyoruz. Aha, orada araba var. Gelenin kafasına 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 koyacağım. Silahımı da bul. Mermim falan. Hepsi bol. Yani karşıma çıkanı gebertirim lan ben. Şimdi ben bunu istemiyor musun? Ha, çantanı açıyoruz biz orada. Şimdi ooo. Aa, adamı vurdum. Aa da adamı vurdum. Aa, bu sivil galiba. Silah alsın. Aldı silah. Şimdi gebertelim. Şuradan şu bir dakika. Ha. Burada şu silah var. Şu silahı neyle değiştirelim? Şununla değiştirelim de ya. Değiştirelim abi lan. Bu silahı ben çok seviyorum. Oynarken ben bunları çok oynadım bunda. Ondan. Bu silah benim çok sevdiğim silahtır. Hemen gidelim. Hemen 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 haritaya bir bakalım. Harita ben şu an Tam ortasında demeyelim de. Lan gel arkada arkada arkada. İn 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 in. Neredesin? Gel buraya. Oh, oh. Geberdi. Bana like attılar. Eyvallah eyvallah. Buradan takipçilere selam. Ulan bakıyoruz bakıyoruz. Etrafta insan yok ya. Biraz gezinelim. Bakalım. Bakıyoruz. Bu ne lan? Bunu karşıya koyduysa insan olacak buralarda da. Nerede? Şu haritada gösteriyor aslında. Ama şimdi kırmızılar yok. Kırmızı olanlar düşmanlarımız. Aha. Geber ulan. Gördünüz mü arkadaşlar? Arabayla vurdum geberttim ya. Çok eğlenceli bu oyun. Şimdi lan bu da sürekli karşıma çıkıyor ya. Orada bir insan gördüm de. Ha yok. Çantaymış. Bakalım buralarda kesin bir insan yine olacak. Benim gözler ya. Ben görmüyorum. Aha gördüm. Gördüm vallahi de billahi de gördüm. Oralarda arkadaşlar görüyor musunuz? Kaçıyor. Kaçıyor. Lan lan. İn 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 arabadan. Geber. Ne diyorsun lan? Bir adam bana bakıyor nasıl oynadığıma. Yukarıdan bakabilirsiniz isterseniz kaç insan bakıyor bana. Şimdi gidiyoruz. Şu sağ üstten de kaç hızla gittiğim var. Lan. Geber. Güzel, çok güzel, çok güzel. 5 adam gebertmişim. Şimdi online'da 23 adam var. Bu arada arkadaşlar ekip çatışmasına girdikte galiba olmuyor şu kasmalar. Bakıyoruz, bakıyoruz. Karşıma insan çıkma ihtimali az. Çünkü hiç kimse yok buralarda ve şu an neredeyiz? Lan. Ha, o taraflara doğru. Haritanın küçüldüğü taraflardayız. 21 kişi kalmış lan. Lan sizin hepinizi ben geberteceğim. Onlar gebertmeyecek.
Bekleyin, siz bir beni bekleyin. Bulayım sizi. Arkadaşlar. Bakıyorum bakıyorum. Etrafta kimse yok. Bu arada arkadaşlar şu arabayı çok vurdukta patlıyor. Evvelce dumanlar çıkıyor, sonra patlıyor. Galiba insan var orada. Yok. Yokmuş. Lan. Dönmüyor araba, dönmüyor. Şu sol altta işaret var. O ondan parmağım orada değiyor. Ondan açılıyor. Burada birisi var ama görmüyor. Lan. Geber. İşte bu be. İşte bu. Lan kardeşim beni gebertemeyeceksin. Lan bunda heh, varmış. Oo. Şunu bir değiş bakayım şunu. Güzel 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 güzel. İn arabaya. Canımızı biraz dolduralım. Kimse yok etrafta ya. Dolsun canımız bakalım. O 151 oldu. Şimdi 200 olsun. Gidelim bakalım nerede bunlar. 200 oldu. Evet, şimdi gidebiliriz. Lan arkamdaydı. Haritadan baktım. Allah Allah. Burada lan. Geber ulan. Geberdi. Geberdi. İşte bu be. İşte bu. Sonunda be kardeşim. Sonunda. Sonunda. Lan lan. Nerede? Benim gözler gitmiş ya. Yok. Ha ha ha. Görüyorum. Gördüm. Gördüm. Lan. Ha, bu güzel vuruyor lan. Lan sıfır kaldı ya. Etrafta insan yok mu ya? 16 kişi kalmış. Hiç kimse yok. Bakın arkadaşlar, arabadan dumanlar çıkıyor. Çünkü çok vurduk arabanı. Allah, yine vurma. Yine vurma. Bakalım. Var, güzel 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 güzel. Aha. Aha, bundan da var. Bu kadar mı kardeşim ya? Bu. Hiç güzel değil lan. Bırak gitsin.
Burada arkadaşlar arabanı değiştirelim. Bu dumanlamaya başladı. Ben korkuyorum. Şimdi bununla bir gezinelim. İşte bu kadar. Geberirsin böyle. Lan oradan geliyor. Harita küçülecek. Bir dakika sonra. 50 saniye sonra. 195 oldu. Adam arkasını çönmüş. Heh, görüyorum onu. Geber lan. Nereden vuruyorsunuz lan? Burası karma karışık oldu lan. Heh. Şimdi geber. İşte bu. Lan küçülüyor. İki nefer. İki insancık orada görüyorum. İnin arabadan. Lan sür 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 sür. Lan git başımdan ya. Geberin siz orada. Ben kaçıyorum. Lan. Vurduk ya arabayı. Bas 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 bas. Bas lan. Bas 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 bas. Burada birisi var. Gidelim vuralım arabayı. Geberdi. Bay bay kardeşim, bay bay. Lan. İn arabadan, in in. Nereden vuruyor lan bu? Eşek.
Lan bunu bir görürsem eğer. Ha, geberttim lan. Şükür lan şükür. İki nefer kaldı. Biri benim. Birisi nerede? Diğeri nerede lan? Gel, gücün varsa gel lan. Sür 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 sür. Arabaya in. Bas. Ben koymam. Ben seni kovmam. Sen birinci olasın. İşte bu be. 50 nefer içerisinde birinci benim. Evet arkadaşlar. Bakalım bir bakalım bakalım. 50'de 1. Şöyle lobiye dönelim. Arkadaşlar. Bakıyoruz. Almak için dokun. Seviye atladın. İşte bu. Seviye 3. Evet. Arkadaşlar burada bitirelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağ olun ve bay bay.